Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tokuşturma oynayacağız. Kamera düştü. Öldü kamera.
Arkadaşlar yanında ben de varım. Selamun aleyküm.
Öğretmenim burada öğretmenim ne alaka? Arkadaşlar burada bir tane Ömer Asaf var.
30 TL kendisini satın alabilirsiniz. Ömer'im kendisi diyor ama.
Arkada öğretmen kızdı. <laughs>
Cem Toprağın kısacası annesi.
Annem. Evet hadi.
Şimdi her bir mekanik Ronaldo.
Ya bir düşme artık kamera. Ah, ölüyorum.
Ay.
Ronaldo vs Messi. Tokuşturma.
Haydi bismillah.
1, 2, 3.
Ben önüm sen arkasın. Bismillah.
Benimki elimde kaldı.
Evet arkadaşlar sihirbaz top.
1, 2, 3. Ne çıktı? Arkadaşlar şöyle durdu.
Bırak.
Bakın biri şurada, diğeri de burada.
Harbi mekanik.
Harbi mekanik hakikaten. Orada kartta öyle harbi mekanik yazıyor.
Ama Toprak bunu karalamış.
Karalamadım, o arkadaşımın kartı. Bana verdi.
Arkadaşın karalamış.
Arkadaşım karaladı.
Hangi arkadaşın?
Evet arkadaşlar tekrardan yapıyoruz.
Lan kart gidiyor.
Lan kare... Arkadaşlar şuna bakın ya.
Var ya kamera arkası şu an.
Hadi.
1, 2, 3.
1, 3. Benimki elimde kaldı.
Seni lan kart gitti. Arkadaşlar kart.
Elimde kaldı. Elimde kaldı.
Ömer Asaf kart oradan bir bakar mısın?
Ömer Asaf. Arkada uzaylı Ömer Asaf var.
Arkadaşlar gözünü çıkartınca uzaylı Ömer Asaf oluyor kendisi.
<laughs>
Toplam 98'lik Ronaldo kayboldu şu an.
Yemin et.
Yok ki. Ana, arkadaşlar Ronaldo kayboldu.
Ömer orada mı Ömer? Ya Allah seni ya.
He gördüm.
Arkadaşlar.
Hey Ronaldo. Oğlum Allah sıkışmış.
Kim gördü? Arkadaşlar biz burada ölüyoruz.
Anam çanta gitti. Lan kart.
<laughs> Kartını nasıl almış? Hadi 1
2 2 3.
3 2 S. Elimde kaldı ya. Benim elimde bu sıkıntı var. 1 2 3 2 S.
Arkadaşlar toprağı bıraktım. Bırak. Bırak çantayı.
Arkadaşlar ama eğlencesini oynuyorduk.
Arkadaşlar ben yendim. Ben yendim arkadaşlar.
Eğlencesini oynuyorduk. Arkadaşlar bakın burada bir Ronaldo. Bu da Messi. Böyle şurada.
Arkadaşlar yenen benim. Herkes bir sevmesin şimdi.
Hayır.
Sevindim.
Messi benim oldu, Ronaldo senin oldu. Evet, eğlencesini oynuyorduk. Hadi. Ömer arkadan alkışlıyor.
Alkış Ömer.
1, 2, 3, 2, S.
3. <laughs> Bırak. Bırak.
Böyle kaldı. Geri Messi böyle, Ronaldo böyle.
Oh, vay. Çikolata.
<laughs> Ne diyorsun?
Çikolata. Biskolata reklamı.
Arkadaşlar Arkadaşlar teşekkür ederim 143 abone olduğumuz için.
Biskolata.
Bu yollara biz çok zor geldik. Devamını kolay getireceğiz ama.
Evet.
<laughs> Hadi. Bir.
2, 3.
Son tur arkadaşlar.
Santra. Ey bu çocuk hile bana ne?
Ön arka, ön arka, ön arka.
Ön arka. Arka arka.
Lan ön arkaydı.
<laughs> Uy, toplam.
Ön arkaydı.
Arka arka.
Görüşürüz abi.
Toprağı arkadaşlayın.
<laughs> Görüşürüz.
Oh yeah.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Biskolata reklamı.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Görüşürüz sonra. Bye bye bye.
Ömer sen de el salla.
Ömer. Bye bye. Aa, yüzümü gösterdim lan.
Yemin et.
Yanlışlıkla şöyle yaptım.
Çok mu gözüktü?
Evet, kafam gözükmüyor.
<laughs> Belli oldu mu?
Bakalım mı? Belli oldu tip zaten.
<laughs> Ay yani. Tamam, son bir tur çekelim o zaman.
Aa, toprak.